Canım Annem dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü bölüm gerçekten çok müthişti ve e, Murat'ın Nazlı'ya karşı olan e, tavırları hoşumuza gitti. E, Meleğe karşı olan davranışlar da gerçekten çok e, önemliydi. Nazlı'nın başarılarına karşı e, Nazlı'ya sürpriz yapan Murat aynı zamanda e, Meleğin çıldırmasına da e, neden oluyor. Tabi bölümde çok önemli gelişmeler de oldu. Önümüzdeki bölümler oldukça etkili olacak. Çünkü e, Yusuf'un Furkan'a olan nasihatleri, e, Oya'nın ise Kerem'in suçunu e, üstlenmesi ve şu anda e, iş bu yönden ilerliyor ve oldukça etkili sahneler olacak önümüzdeki bölümlerde. Murat'ın şu anda kafasını kurcalayan tek şey e, Nazlı ile evli olmadıklarını kim söyledi? Tabii ki bunu Yusuf e, biliyor ve bunu Furkan'ın yüzüne de söyledi. E, Furkan bundan dolayı oldukça e, şok etkisi içerisindedir. Çünkü e, konağa girip elektrikleri söndürdüğünü de Yusuf biliyor. Yusuf'un nasihatleri e, Furkan'da büyük bir etki yapmış durumda. E, Furkan ise büyük bir yanlış içerisinde olduğunu ve artık bundan sonra e, bu hatalara e, imza atmayacak. Çünkü e, gerçekten yanlışta olduğunun farkındadır o da. Melek ise Nazlı'nın e, başarılarına karşı ve Murat'ın ona olan iltifatlarından dolayı e, büyük bir azap içerisindedir ve oldukça e, zorlanıyor, e, dayanamıyor artık. Özellikle Murat Nazlı ile yemeğe çıkarken e, Melek de gitmek istiyordu ve Murat e, onu engelleyince adeta yıkıldı ve bu sahnede oldukça etkileyiciydi. Ancak Nazlı Murat da yemeğe gitmekten vazgeçti çünkü bunun doğru olmadığını düşünüyor. E, tabi Murat da bunu anlayışla karşılıyor. Kerem cezaevinden çıktığına sevinemiyor bile. Çünkü Oya'nın böyle bir şey yaptığını duyunca adeta çılgına dönüyor ve e, bir süre Oya'dan nefret edecek. E, fakat e, Yıldız bu olayı bildiği için e, daha sonra bu iş çözülecek gibi. Fakat Rüstem şu anda Yıldız'ı adeta sıkıştırıyor. Yıldız ise e, Rüstem'e boyun. Leman Hanım ise e, uykulu haliyle e, muhtemelen Yıldız'ı dinlemiş olabilir. Daha sonra bunlar ortaya çıkacak çünkü e, Rüstem'in de aklının yerinde olduğunu artık e, herkes bilecek. İyi seyirler dileriz. Hoşçakalın.